Etki on the track.
Shwayman.
Sie ruft an, neyse. Sie hat sich für mich schick gemacht, ama neyse. Lambo Trucks, alles Spaceships. Jeder Stein auf mir echt, kein Fake Shit.
Düşürmüştüm neyse. Bari onu ektiğime değse. Sarışındı ama neyse. Telefonu açamadım gece ama neyse. Bul bir cümle hemen konu bağ neyse. Konuşurdum sana iki cümle ama neyse. Buldum zor para kazan kolay şeyse. Keşke elin kolun biraz bu tarafa değse. Takım G N G, taraftarlar bilendi. Ortak nokta buluşalım sana bu okeyse. Merso V I P, telefon incelendi. Aileye dağıtıldı değil para deste. Sana çektirirdim yine ama neyse bra. Selamını siktir etsen uzaklaş en iyisi bra. Benden yok etmemi istediler iz bra. O piçleri dinlediğimde ediyorum istifra. Sana ayırırdım günü ama neyse. Maç var Cimbom'un toplandık o reiste. Başın sıkışmaz inan ki bizim base'de. Tanıtırdım kendimi sana ama neyse.
Sie ruft an, neyse. Sie hat sich für mich schick gemacht, ama neyse. Lambo Trucks, alles Spaceships. Jeder Stein auf mir echt, kein Fake Shit.
Düşürmüştüm neyse. Bari onu ektiğime değse. Sarışındı ama neyse. Telefonu açamadım gece ama neyse.
Ich step rein in Mason. Margielas, die Fellas sind alle wasted. Wir übernehmen das, die neue Generation. Gib mir nur ein Beat und ich kill alles so wie Jason. Canım benim, lass mich pennen, denn das Money hält mich wach und ich lass es brennen. Lass dich fliegen, lass dich hängen, Haschisch Lemon, Benz down Hood, was geht ab, Zigarren, man. Sie steht auf Albaner, zwei Meter groß, meine Aura macht dich süchtig, aber das hier ist kein Methadon. Wohne nicht mehr da, wo jeder wohnt. Bottega Veneta, Ledercoat, Panamera Flow. Four Seasons, wir sind eingecheckt. Du willst dazugehören, doch kein Exzess. Meine Rims mit Chrom bedeckt. Deine Bitch ist so impressed. Okay. Mister Dadi, Hypnotize Mafia, Uzi, let's go.
Ces scènes de violence quotidienne dans la rue se déroulent en plein Paris, dans le dix-huitième arrondissement. Le quartier de la Chapelle est à la Contrebande de cigarettes, aux voleurs et aux dealers.
Tengo solo una mentalità.
Ces dernières années, les problèmes ont redoublé avec l'arrivée d'exilés désœuvrés qui y passent leur journée ou vivotent de trafic. Doublé avec l'arrivée d'exilés désœuvrés.
Tengo solo una mentalità, eh, eh, eh. Oh, li sparo, mi spara, vivo solo di illegali, eh, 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 eh. Io imparo, lui impara. Tengo solo una mentalità, eh, eh, eh. Oh, li sparo, mi spara, vivo solo di illegali, eh, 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 eh. Io imparo, lui impara. Da bimbo il mio giocattolo preferito era una pistola giocattolo. Ora gioco ma fra ogni posto lo calcolo. Quanti anni sono l'avvocato del diavolo. Uè uè, volete che collaboro, ma voi non sapete che da me chi collabora fa la fine di Biggie al primo semaforo. Si ritrova un po' solo il cervello in pappola. Uè uè. Cresciuti in fretta perché qua non c'è chi ti aspetta e ti porta con sé. Uè. Vivo la V, vivo la V, fin quando mon frère eh, eh. Morirò da rich, morirò in street. Tengo solo una mentalità, eh, eh, eh. Oh, li sparo, mi spara, vivo solo di illegali, eh, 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 eh. Io imparo, lui impara. Tengo solo una mentalità, eh, eh, eh. Oh, li sparo, mi spara, vivo solo di illegali, eh, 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 eh. Io imparo, lui impara. Da bimbo il mio giocattolo, ma ora che ricordo non avevo giocattoli. Non ti manca il pane, a te ti manca tutt'altro bro. Ti mancano i coglioni fra di portarlo oh. Uè uè, guarda ma io ce la farò. Non torno in strada, non torno mai più povero. So che vuoi tornare baby, ma io non tornerò. Ho da fare affare con te soldi non tollero. Uè uè. Non tollero chi parla tanto, chi parla poco fa tanto, chi parla tanto fa niente, chi parla tanto e fa tanto, chi invece non parla proprio è proprio quella la gente. Fra da tenere d'occhio, fra da stare attenti. Sarò il numero uno, trovatemene uno. Chi mi sta sopra lo metto sotto, tu sei sicuro. Chi mi sta avanti lo lascio avanti, lo metto in culo. Chi mi sta dietro rimane dietro senza futuro. Sono il numero uno, mica il numero due. E se c'è un qualcuno tête a tête nella rue, ho una nove ventuno pronta frère per voi due. Non far con me la guerra, non funzionano le tue. Tengo solo una mentalità, eh, eh, eh. Oh, li sparo, mi spara, vivo solo di illegali, eh, eh, eh. Io imparo, lui impara. Tengo solo una mentalità, eh, eh, eh. Oh, li sparo, mi spara, vivo solo di illegali, eh, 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 eh. Io imparo, lui impara.
On the track. Chill chill altın ve dolu kasa para. Yürü şöyle göreyim seni kurban yaradana a. Başarıya tokuz demek şımarıklık ama bizde sade mikrofon başında şımarıyoruz aga be. Üzüldün mü aga be? Çavo baba mahallede. Üç senedir sahnedeydi, çekti tonla arbede. Hadi bebeğim beraber çıkalım şu tatile. Katil olurum seninle gideceğimiz partide. Kıçın tekmele ne dersin hasiktir. Hatunu saran bizim müziktir. Piyasayı bilenler olmuş siktir. Bana güvenenin hep kulağı kesiktir. Elim bol ama senin cebin deliktir. Bir dediğin iki, iki dediğin de birdir. Rahatsız edenleri bana bildir. Anladın bro, doğru ve baba birdir. Çiçek almam sana, yollarım çelenk. Bu delikanlıca seni seviyorum demek. Patlar frenimiz yanlar bebek. Önce bir kendimi bulmam gerek. Çiçek almam sana, yollarım çelenk. Bu delikanlıca seni seviyorum demek. Patlar frenimiz yanlar bebek. Önce bir kendimi bulmam gerek. Patlar kaşlar ve dudaklar. Emin ol sana patlar. Kızgın bu sokaklar, gaddar fazla. Patlar kaşlar ve dudaklar. Emin ol sana patlar. Kızgın bu sokakta, gaddar fazla.
Andi Shanta, Amra Bamba, non mi fido, non metto soldi nella banca, perché gente di merda ne conosco tanta. Dall'invidioso quello che alle spalle parla. Mi fido solo del mio cane e di mamma. Fumo come un turco, sempre una canna che fa dimenticare quanto di condanna. Non mi frega un cazzo, non ne faccio un dramma. Ogni minchiata che racconti esce a galla. Ogni cosa che dico è leggenda e sacra. Chiedi al tuo amico chi è Baby Ganga. Ti dice un cattivo perché a me la stampa. Mi vuole boicottare ma non sanno ancora come fare. Sono un nulla facente e non ho nulla da fare. Come fare? Come fare? Come fare? Come fare? Fumo lo stupefacente, tu che sei superficiale.
Çiçek almam sana, yollarım çelenk. Bu delikanlıca seni seviyorum demek. Patlar frenimiz yanlar bebek. Önce bir kendimi bulmam gerek. Çiçek almam sana, yollarım çelenk. Bu delikanlıca seni seviyorum demek. Patlar frenimiz yanlar bebek. Önce bir kendimi bulmam gerek. Patlar kaşlar ve dudaklar. Emin ol sana patlar. Kızgın bu sokakta, gaddar fazla. Patlar kaşlar ve dudaklar. Emin ol sana patlar. Kızgın bu sokakta, gaddar fazla.
Dreamer.
Fox.
Era yedi Capone Zaga Gaso like mambalar fedali merveler bitti Stefani dalgalar döndü yok kettamin bomba. Babalara davranma aradan sıyrıldım icraat hepani merveler bitti Stefani bomba.
Para kaltakları iştahlandırır, takmam sikime değişmez tavır. Sen dinlersin beni, manitan bilir yakından tanır. Gaso fazla ağır gelir, seninki altımda kalır. Duymazsam da çok bağır, eğer ben istersen tekrarlanır.
İstanbul'da turla cefretle, hasmımı düşürdüm bir nefretle. Babalarla para yapmaktayım, kafam gibi gözüm yüksekte. Artık bir mermi de değil, yapıyorum bir parçada seksen bin. Paralar legalden illegale, yani mermiler ateşlensin.
Yo, verdik size finali, kurdun çöp yok bet var bet. Gece ansız pusu yersen cefret olsan mayısın Bruce Wayne. Deli deli tam küpeli aklım gidik gidik okey. Eski aile yok dersin intikam ve kanlı buzlu kokteyl.
Oo, Turkish Rodman, hmm, ondan ondan. Ey kaptan kopyalamam hazy easy, tüttürürüm hazy. Madagaskar'a yollamışız Bazy, Madagaskar'dan paraları vur Daisy. Avrupa'dan Nerayla dokuzlular bantla, alüminyum folyolarla. Makina simsiyah tabak çizgi, çarşı pazar yanarsın kuzen. Oo, Turkish Rodman, hmm, ondan ondan.
Hasımlar Napoli, kuş lastiğiyle avlan, korkum yok en babadan pitçin. Fov karmaşık pimpon gibi sekti. Has, ha, hasımlar düştü tek tek. Cefret baba the easy gattar. Paraları dizginlerim alt alta. Konum at konuşmayın alçakta. Para yap konuşmadım kaltakça.
Era yedi Capone Zaga Gaso like mambalar fedali merveler bitti Stefani dalgalar döndü yok kettamin bomba. Babalara davranma aradan sıyrıldım icraat hepani merveler bitti Stefani bomba.
Ya ya. Вы слушаете Rahat Music. Ablacığım bak vallahi diyorum. Yok, yok param şu anda, nakitim yok. Just kart var. Just kart. Amına koydum.
Katana elimde elimde sigara, akciğerlerim like cannabis. Maddi manevi yıktım evi, darısı başına benim big ass. Saçımda toka, burnumda koka, gözlüklerim like Harry Potter. Çıktım sokağa, duydum abla taş gibisin. Ben onlara estağfurullah, es es estağfurullah, estağfurullah, es es estağfurullah, estağfurullah, ah ah estağfurullah, ah ah estağfurullah, ah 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 ah. Koydum bir.